Arkadaşlar, şimdi öncelikle boyamızı %10 suyla karıştırdık. 40 numara fırçayla bazı yerler tamirat ister. Tamirat isteyen yerleri bu şekilde önce spatulamızla burayı kazıyoruz. Bazı duvarların boyaları kalkmıştır. O boyaları spatula ile kazıyoruz. Ve daha sonra bu şekilde eğer laminat parkenin süpürgelerine dokunmasını istemiyorsak bu şekilde böyle tek çekiyoruz. Tek çekerseniz süpürgeliğe dokunmaz. Bir de böyle tek çekiyorsunuz. Boyayı taşırmadan diğer tarafları da bu şekilde boyuyorsunuz. Bakın yavaş yavaş bir şekilde. Böyle. Burası birkaç kat boya isteyecek arkadaşlar. Bakın böyle bol boya sürüyoruz. Bol boya. Biraz sonra 1-2 saat sonra tekrar boyayacağız burayı. Burada fırçayı böyle yapamazsınız. Bu tarafa doğru yaparsanız bu kapıyı batırırsınız. Bu şekilde fırça boya burada yapılmaz. Burada boya böyle yapılır. Böyle. Bu tarafa doğru. Ya da böyle yukarıya doğru. Kapıyı batırmamak için. Nasılsa bir kat daha yapacağız zaten. Bu şekilde yedire yedire yavaş bir şekilde. Şimdi laminat parkenin üzerine doğru boyayacağız. Tek çekeceğiz. Tek. Sonra fırçayı çevireceğiz. Tek. Ya da yavaş bir şekilde bu tarafa ve bu tarafa. Bu tarafa böyle. O zaman boyayı her yere sıçratmamış olursunuz. Evet. Biraz sonra, bir saat sonra tekrar boyayacağız burayı arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.